Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yetitmiş Kusur ve bugün sizlerle birlikte aşamalıda elmas olacağız. Gördüğünüz gibi aşamalıda 2963'üm. Son bir maç kaldı. Ondan sonra birkaç kutu vardı biriktirdiğim. Bir de şu dükkana bir şey gelmiş, hiç görmedim. 6 tane melek star hediyesi gelmiş. Güzel. Şurada şunlar gelmiş. Bilmiyorum artık. Bir de bir görev var mıydı? Ha, şurada bir görev varmış. Onu da yapacağız ve bayağı bir kutu açacağız. İlk başta şu altından elmasa gitsem iyi olur. Yani ilk bunu düşündüm. Şimdi girdik. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Ne alsam burada Miko alacağım. Miko tercih ediyorum bu sefer. Bu arada diğerleri kaldırmış. Neydi? Surge vardı. Onları bilmiyorum. Onlar kaldırmış. Surge ve bilmiyorum artık diğerini. Neyse, hemen girdik bakalım. Kimler var? Bu arada rahat alabiliriz bence ya Miko'yla. O Melody'yi ve Jessie'yi rahat alabiliriz gibi geliyor. Aa, Jessie değilmiş. Jessie bizdeydi. O yüzden yanlış yaptık. İlkini vurduğumuzda direkt yine dolacağı için rahatça öldürebileceğiz. Ama ilkini vurabilmemiz lazım. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi dönüş, hayır. Neyse bakalım onlar öldü. Şu ayıyı öldürelim. Tamam. Şimdi hepimizin bir canı da olsun. Canımızın dolmasını bekleyelim. Onlar hasar versin, ben öldüreyim. Öyle yapsak. Hayır ya, çok güçlüler. Bir daha ölürsek yok, iki defa ölürsek kaybedeceğiz. Çünkü en sevmediğim haritalardan biri geldi. Helalsin Fang. Fang ölmemesi lazım. Ya hayır. O Melody'yi öldürseydik kazanma ihtimalimiz çok fazlaydı. Neyse, çok eksiyemedik. Bir maç yine kazanırsak yine de. Oo, güzel işte, en sevdiğim. Savaş topu. Savaş topundan ne seçebilirim? Bir bakayım. Edgar seçeyim ya. Bizimkiler hep yakın mesafe seçmiş. Ben de yakın mesafe seçtim. Neyse, başladık hemen. Edgar var. Şimdi hemen saldıralım. Ay, Edgar var diyorum ya. Ben Edgar'ım zaten. Onlarda da varmış. Yenildik galiba. Galiba. Bakalım. Lily'yi alırım hemen. Tamam. Bakalım top bizde, gol mü? Yok. Şimdi ama. Şimdi hadi.
Of. Çok fazla darlıyoruz. Çok iyi darlıyoruz da. Yine bir golümüzü atamıyoruz ya. Bu arada oruçluyum. Arka planda ezan okunma sesleri gelebilir. Şurada hadi al şunu artık. Yes. Let's go. Let's go. Hadi. Devam devam devam. Oo. Lily ve Edgar aynı anda geldi. Hemen öldürdüler beni. Mortis atar bu arada. İyi oynuyorsa atar. Neyse, şimdi iyi bir defans yapmamız lazım top onlarda. Şöyle hadi. Alırım alırım, hadi alırım. Şöyle Lily'ye atla. Aha, hepsi öldü. Gol galiba. Hadi gol olsun, gol olsun. Topu bana bıraktı, vuramadım. Evet, çok kötü oldu bu. Hadi hadi, hayır ölmeyin Edgar, ölmeyin Edgar, ölmeyin. Hadi Mortis. Hadi Mortis. Yaparsın Mortis. Mortis atamadı. Neyse, devam devam devam. Hiç sıkıntı yok. Şöyle topu bana atabilirseniz. Tamam, ben gol bu arada. %100 gol. Tamam, %100 gol demiştim. Ve %100 gol attık. Ve hayırlı olsun, elmas olduk. Bu sezon amacım, yani bu hesapta amacım şu gizemliye gelmek. Efsane de olabilir. Ama biraz ne diyeyim artık. Ha, burada da gizemli vardı, bunu da unutmuştum. Yani biraz zorlanıyorum. Çünkü randomlarla giriyorum. Girebileceğim biri yok. Gizemliden El Primo'nun bir kostümü geldi. Ne bu? Vampir El Primo. Vampirimo. Şimdi bir şuraya girelim. Burada bir ev sahibi vardı, evet. Şimdi yeni dünya. Efsanenin şu beyaz yerine bastım. Hank çıktı galiba. Evet, Hank çıktı. Güzel. Güç puanı da çıktı. Yükseltmemiz için iyidir. Burada da bir görev yapacağız birazdan. Şöyle Allah'ım şunları da. Bir görev yapacağız. Aa, bu arada kulüp. He. Şimdi o görevi tek hesaplaşmayla yapılmıyordu. Çift hesaplaşmayla bir kere gireceğiz, sonra tekrar gireceğiz. Yani tekrar oynaya basacağız. Bir takımla yine o da neyse işte anlatamadım. Siz gördünüz galiba görevi en başta.
Hızlıca rakip bulunsa onda 10. Mortis'e girdim bu arada. Mortis'le iyi oynadığımı bence zannediyorum. Öyle bir şey yani. Rico geldi, çok iyi. Shelly gelseydi daha iyi olurdu. Neyse, hemen şu yükü alalım. Hemen sen al. Ya sabır. İşte böyle randomlarla oynarsak böyle oluyor işte. Yükü kırıyorlar, almıyorlar, bırakıyorlar. Aa, orada o darlandı, o öldü. Tamam, kaçtım bu arada yükü alıp. Evet, bir takım öldü. Yok, ölmedi. Ha, şimdi bir takım öldü. Şimdi gir. O bot galiba, evet. Leon nerede? Burada mı Leon? Yok, oradaymış. Bari ben bu Leon'u alırım ya. Hayır, neyse. Alma yükleri, alma. Ben doğunca alsana. Neyse. Bakalım, 3 kişi kaldı. Şimdi bu turu kazanırsak güzel olacak. Bakalım Jessie'yi alabilir misin sen? Zannetmiyorum. Bot çünkü. Aa, aldı. Yani ben alamadık, Allah yeter ya. Çok hızlı canları doluyor. Ben olunca canım dolmuyor. Anlamadım ben böyle bir şey. Onların canı hemen doluyor. Benimki dolmuyor. Ben neden böyle bir şey anlamadım. Neyse. Rico gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tren geliyor arkadan. Ben trenin içinde. Hadi, hadi Rico. Şöyle. Tamam, aldık. Yine ben öldüm. Kendime veda ediyorum. Çünkü 12 yük falan bir Rico yani. Bir hiper şarj ulti. Tamam, hayırlı olsun. Şimdi bir daha oynasak çok güzel olacak. Tekrar oyna haydi. Hadi tekrar oynaya bas. Tekrar oynaya bas haydi. Ya görev galiba olmayacak. Olabilir. Tekrar oynaya bas görevdi galiba ya da bir arkadaşınla tekrar oyna. Aha, Edgar geldi, hayırlı olsun. Şu Mortis gelsin, Rico gelsin, hepsini yok ederiz. Mortis ve Edgar daha var birkaç tane. Şöyle hemen alalım şu yükü. Tamam. Ben hemen şuradaki yüklere koşacağım. Şu Mortis'i bence ben alırım. Aa, benim aksiyonum yok. Lan hayır, hayır. Hayır ya. Onun aksesuarı değişikti. Şu an alabilirdim. Ama aksesuarı yanlış yerde kullandım. Kutuda kullandığım için alamadım.
Trenin içinden geçelim. Geçelim. Tamam, hemen şu Leon'u aldık. Edgar, hayır Edgar. Romortis ikimizi aldır Edgar, hiç dalma. Edgar sen oynama ya. Oynama ya. Bir de adı Pro'lar 3425 ya da 3425. İşte bir şey bir şey işte. Ya. Çok güzel kaçtık oralardan. Aralardan mevsim mi? Tamam, öldüm. Aldım mı? Hayır, gitme, dalma dalma, hayır. Vurma vurma, neden giriyorsun ya? Neyse. Tekrar oynaya bas. Ha, görev bitti, görev bitti, hayır. Ha, çıka bas. Tamam. Şimdi 500 geldi ve hala olmadı galiba. Oldu mu? Olmamış. Başka bir görev var mı? Hızlı bitirebileceğim böyle. 5 savaş kazan görevi var. Neyse. Boş verin. Görev yapmayalım. Ha, şurada melek sedyesi vardı. Hemen şunları açalım şimdi. Şimdi şu en üstte böyle tıklıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Şu en aşağı basılı tut yere tıkladım. Yine hiçbir şey çıkmadı galiba. Simge çıktı. Şu göze, mavi gözüne tıkladım. Yine bir şey olmadı. Şimdi şöyle şu el işaretine tıkladım. Büyüyor, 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 büyüyor. Bayağı büyüyor, bayağı büyüyor. Allah, büyüdü, büyüdü, büyüdü. Hadi güzel bir şey çık. Ya ben böyle oyunu. Tövbe tövbe. Şöyle başka bir şey çıktı mı? Çıkmadı, bitti. 121 de elmasımız varmış. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi elmas olduk. Böyle daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.